Yepyeni bir günden günaydın. Bu ne? Yeni çıkmış. İlk kez görüyorum arkadaşlar, kestane balı. Kendime bir tane parfüm aldım arkadaşlar. Bir sürü parfüm getirmişlerdi. Herkese günaydın. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Ee, günaydın dedim ama saat şu anda artık on ikiye on var. Ve ben çıktım. Nereye gidiyorum? Bugün Türk marketine gidiyorum. Ee, eksiklerim var, onları alacağım. Buğday alacağım aslında, aşure yapmayı düşünüyorum. Normalde her sene yapıyorum. Ama bu sene biraz aslında yoğunum arkadaşlar, emin değilim. Yine de alacağım. Buğday alacağım, yaparsam artık yaparım, yapamazsam da yapamam. Ne yapayım? E, çünkü çok çalışıyoruz. Bu ara bizim e, iş yerinde eleman eksikliği olduğundan dolayı e, bugün de bayağı bir trafik var. Okullar açıldı bu arada. Evet, dün itibariyle okullar açıldı. Artık çocuklar okula gidiyor. Maskeleriyle birlikte tabii. Bu da bayağı yine zor olacak. Anyway, yani artık okullarımız açıldı. Size durumlar nasıl? Oralarda okullar açık mı? Açılacak mı? Türkiye'de açılıyor mu okullar? Bunları bana yazarsanız sevinirim. Bugün okul yoktu. Hemen dün açıldı. Bugün tatil oldu. Çok komik. Burada acayip acayip zamanlarda böyle küt diye tatiller olabiliyor arkadaşlar. Journée pédagogique deniyor bunlara. Öğretmenlerin toplantıları falan oluyor. Onun için böyle tatiller oluyor. Ee, evet, şimdi Türk bakkalı bizden bayağı uzak. Yani bir yirmi dakika sürer. Oraya gidiyorum, İstanbul Market'e. Aslında eve yakın bir yerde bir tane Türk marketi açıldı. Fakat çok küçük, istediğim her şeyi bulamıyorum orada. Hatta geçen hafta gittim. E, sucuk alacaktım. Sucuk bitti biliyorsunuz. Bizdekiler sucuk manyağı olduğu için sucuklar kalmadı. Gittim, orada yoktu. O yüzden tekrar bugün İstanbul Market'e gitmek e, durumundayım. Dediğim gibi biraz uzak ama sıkıntı değil. Topluca bir şeyler alırım. Orada çekim yapmak yasak. Daha önce gittiğimde sormuştum, izin vermediler. Ama gizli gizli belki çekerim, belli olmaz. Ee, başka özel olarak e, kalem börek yapmak için yufka alacağım. Çok fazla aslında alışverişim yok. Dediğim gibi o gün diğer marketten almıştım. Burada birkaç eksiğimi alıp eve döneceğim. Ee, sonrasında da bugün çocuklar evde olduğu için havuz partisi yapmayı düşünüyoruz. Havuza gireceğiz yani çocuklarla birlikte. Bakalım, umarım e, fırsat olur ve gireriz.
Arkadaşlar her zaman şu noktaya kadar böyle normal trafik akıyor, geliyoruz, geliyoruz ve burada her zaman böyle yavaşlayıp usul usul ilerlemeye devam ediyoruz. Buranın da durumu her zaman aynı. Çünkü çok büyük bir otobana girişin olduğu bir yer burası. O yüzden böyle yavaş yavaş gidiyoruz altmışla falan. Ama yine buna şükür bazen çok çok daha kalabalık oluyor. Bu arada hava da yirmi altı derece. Geçen iki hafta falan öldük arkadaşlar. Resmen kırk, kırk bir, kırk iki derecelere kadar çıktı yani. Mahvolduk sıcaktan. İş yeri çok sıcaktı. Fırın çalışıyor bir tarafta. Yani bayağı canımız çıktı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evet, İstanbul Market'e gelmiş bulunmaktayız. Sayın seyirciler, şurası gördüğünüz gibi Marşe İstanbul. Wow, bugün ne kadar kalabalık. Bu ne ya? Resmen park yok. Evet, şöyle bakalım nereye. Evet, şuraya park edeyim. Evet, birkaç tane atıştırmalık alalım. Bakalım neler varmış. Bu ne? Yeni çıkmış. Ne alayım bilemedim şimdi. Bir tane şundan alayım. Şunu alayım, Arda çok seviyor. İlk kez görüyorum arkadaşlar kestane balı. yirmi beş dolar, şu kadar küçücük bir şey, üç yüz gram. Bu ne acaba, çok merak ettim. Bilenler lütfen yorumlara yazsın. İlginç. Evet, bir tane bu bal parmak baldan alacağım. yirmi beş dolar arkadaşlar şu. Biraz da şu şehriyeli, e, bulgurdan alacağım. Bunun pilavı çok güzel oluyor böyle.
Alışverişimi bitirdim. Bunu da tabii ki yanıma aldım. Çünkü daha hiçbir şey yemedim. Tuzlu bunlar. Şimdi bunları hem yiyeceğim hem de gideceğim. Bu ara millet e, konserve yapımına başladı. Birçoğu bitirdi. Ama ben bu sene yapmıyorum. Çok mutluyum. Çünkü geçen sene çok yapmışım. O yüzden bu sene domates falan filan yapmayacağım. Barbunya yapmayacağım. Yemiyorlar. Artık kesinlikle barbunya hiç yapmayacağım. Hiç yenilmiyor bizim evde arkadaşlar. Taze fasulye de yemiyorlar. Onu da yapmayacağım. Ee, başka közlenmiş patlıcan ve biberim de var. O yüzden ona da gerek yok şu anlık. Ee, domates de çok var. Çok mutluyum. Yani bu sene bu kışlık hazırlıklarım yok. İyi oldu. Zaten Türkiye'den geldiğim zamanlarda hiç canım bir şey yapmak istemiyor. Böyle enerjim olmuyor hiçbir şey. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Alışveriş yapmak istemiyorum. O yüzden de biraz aslında videolar azaldı. Çünkü böyle modum düşüyor yani açıkçası buraya geldiğim zaman. Yavaş yavaş ama açılacağız inşallah. O yüzden bugün böyle bir video başlatayım istedim. Ee, bu arada bu şapkamı görmediniz. Bunu yeni aldım. Hatırlıyorsanız grisini almıştım. Türkiye'de çok kullandım. Biraz yıprandı. O yüzden orada bıraktım. Buraya gelince de gri bulamadım. Ee, siyahını buldum ve bunu aldım. Ee, öyle dedim, böyle kış şey yaz bitmeden birkaç kere takayım bunu.
İmkansızdan da imkansız artık ikimizin kavuşması.
Biz artık havuzdan çıktık. Şimdi çocuklar duşa girdiler. Ben duşumu aldım. Şimdi kendime şöyle şu güzel fincanlarımda bir Türk kahvesi yapacağım.
E, bu arada Arjin'in kitapları vardı geçen seneden kalan arkadaşlar. E, onu Marketplace'te satmak istediğini söyledi. Ben de okey dedim ve e, oraya koyduk. Marketplace'e koyduk. sekiz tane kitap. Dün bir tane satıldı. E, otuz dolarda. Çünkü o kitaplar çok pahalı oluyor. Arjin yani bir seksen doksan dolara falan almıştı. otuz dolara sattık. Biri geldi aldı. Az önce de bir başka kitabı daha gitti. O da kırk dolardı. Onu da gelip aldılar. Yani çok sevinçliyim. Bir şeyi başarmanın gururunu yaşıyorum falan dermişim. Neyse yani sonuçta işe yaramıyor bu sene artık o kitaplar. O yüzden değerlenmiş oldu. Kahvemiz. Ee, dediğim gibi bu şekilde değerlendirmiş olduk. Hem de ihtiyacı olan kişiler de uygun fiyata çok güzel kitaplar almış oldu. Kitaplar yırtık değil, karalı değil, hiçbir şey değil yani yepyeni kitaplar. O yüzden onun için de çok sevindim. Yani resiklaja koymak yerine birine vermek daha çok mutlu etti beni. Böylelikle onu da size söyleyeyim istedim. Siz de kitaplarınızı satabilirsiniz çocuklarınızın falan. Ya da örneğin evde kullanmadığınız bir şey varsa onu da satabilirsiniz. Ben kahvemi içerken de şimdi buraya kıymayı koydum. Kıymalı köfte yapacağım. Kıymalı köfte. Bunun adı neydi ya? Yani sulu köfte, böyle içine ince e, köftelik bulgur koyuyorsunuz. Kıymayla yoğrulacak. Daha sonrasında da sulu köfte yapacağım. Onun için ben kahvemi içerken bu kendi kendine yoğrulacak böyle. Tabii ki şu uçla değil, şunun olacak. Millet bununla çiğ köfte yapıyor. Ben birkaç kere denedim ama ben galiba çiğ köfte yapmasını beceremiyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde güzel güzel yoğuracak. İçine tabii baharat koyacağım, tuz koyacağım. Biraz soğan da rendeleyeceğim. Önce biraz böyle karışsın. Bulgurlar ıslanmış olur hem de. Arkasından da baharatlarını biraz da soğan koyacağım. Şöyle sarımsağını ekledim. Biraz da buzluğumda böyle hazır doğranmış maydanozum vardı. Şimdi onu da ekleyeceğim.
Bir sarımsak kaldı. Sarımsak da daha sonra koyarım. Şimdi biraz karışsın. Evet, şimdi e, sarımsağını da ekledim. Yani ne koyduk? Soğan rendeledik, sarımsak, e, maydanoz, karabiber, pul biber, kimyon ve tuz. Ben böyle çok az bir iki üç kaşık kadar da zeytinyağı ekledim. Evet, köftem hazır. Bakın. İnanın arkadaşlar, bu makine hayat kurtarıyor resmen. Yoksa elde yoğurdur. Vallahi benim bileklerim ağrıyor. Hiç böyle yoğurma işlerine gelemem yani. O yüzden bakın gayet güzel birbirini tutmuş çiğ köfte gibi olmuş vallahi. Aynen şöyle bakın. Şimdi bunları yuvarlama sırası. Şimdi aklıma geldi çekim yapmak. Gördüğünüz gibi artık bunları ben böyle yuvarladım. Böyle poşetliyorum. Difrize atacağım çünkü bunları ben e, difrize atmak için yaptım. Akşam yemeğimizi zaten yemiştik. Şöyle iki yemeklik çıktı yani bakın. Şimdi bunu da bir poşet, başka poşete koyacağım ve difrize koyacağım. Pratik oluyor böyle, bazen ne yemek yapacağıma karar veremediğimde hemen çıkarıp yapıyorum. Herkese ikinci günden selam arkadaşlar. Bu vlog böyle iki günlük bir vlog oldu. Ee, dün en son e, köfteleri sanırım yaptık, dolaba attık. Daha sonrasında da zaten biraz televizyon izleyip uyudum. Fazla bir şey yapmadım, o yüzden de çekmedim. Ee, bugün kalktım ve büyük bir moral bozukluğu yaşadım. Çünkü e, biz bu sene yani yaz başında öndeki evin önündeki çimlerimizi yeniden yaptık arkadaşlar. Yani hepsi söküldü, yeni toprak getirildi, yeni çim getirildi, serildi. Görmüştünüz zaten, videosunu çekmiştim. Sabah bir kalktım böyle baktım çimlerin üstünde böyle belli yerlerde toprak, yani böyle bir şey orayı kazmış ya da alttan çıkmış bilmiyorum. Ee, böyle grup grup topraklar en azından beş altı yerde. Böyle moralim sıfır. Canım sıkıldı yani, diyorum bu neyin nesi, daha yeni yaptık. Yani köstebek falan olursa zaten bir dadandığı zaman artık kurtulamıyorsunuz. Kurtuluş yok yani. Moralim bozuldu bayağı.
Fare desem fare değil. Her neyse işte şimdi kahvaltımı falan yaptım. Ace-, alelacele onların fotoğrafını çektim, videoya çektim. Hemen evin yanında bir tane çiçekçi var. Oraya geldim. Sordum. Gösterdim yani videoyu falan. O da şey, şey dedi, kokarca. Çünkü bu ım, bir tane böcek var arkadaşlar. Onun ismini ne bilmiyorum yani. Böyle uçan bir şey, kabuklu, ser-, sırtı sert bir şey, böyle uçuyor, yapışıyor falan. Onların yumurta bırakma mevsimiymiş. Onlar çimlere büyük ihtimalle yumurta bırakmışlar. Ve bu yumurtalar da orada kurtçuk halinde oluyormuş. Yani kurt oluyormuş sonrasında. Müfet de, yani bu kokarca da bu kurtları çok sevdiği için kokusuna geliyormuş ve orayı kazıp o kurtları yiyormuş. <laughs> Böyle söyledi kadın. Emin misiniz dedim. Evet dedi. Ee, onun için bana bir ürün verdi. Şimdi birazdan size de göstereceğim. Orada kurtun resmi de var. Onu çimlere serpiştir, üstüne de sula dedi. İyice ıslansın. Böyle şey, toprak onu emsin dedi. O e, sanıyorum ki kurtları öldürüyor. O şekilde de Müfet onların kokusunu almayacak ve gelemeyecek artık. Şöyle bir yapı markete geldim. Burada çünkü alacağım bir şey vardı. Hem onun için hem de dedim burada da bir sorayım bakalım ne diyecekler. Şimdi şöyle park edeyim, size bir göstereyim bana verdikleri şeyi. Bakın arkadaşlar. Şuraya alayım. Şöyle bir şey. Ay çok iğrenç. Böyle bunu görünce kaşıntı başlıyor bende. Bakın. Şöyle bir kurt. Bu şekilde toprağın altında. İşte bunu verdiler. Bakalım bunu serpiştireceğim. Şu kadarcık şey kaç gram ya? bir kilo, bir kilo dört yüz gram. kırk bir dolar resmen. Çok pahalı. Ama en azından işe yarar inşallah diye umuyorum. Şimdi çıktım Renault depodan arkadaşlar. Buradakiler de aynı şekilde kokarca olduğunu söylediler. Ee, o yüzden sizin de bilginiz olsun. Böyle bir durum yaşarsanız bilin ki bunu kokarca yapıyor. Ee, şimdi Costco'ya gideceğim. Birkaç alışverişim var. Onları yaptıktan sonra eve döneceğim. Ve hemen bu e, ilacı çimlere döküp sulamam gerekiyor. Şimdi Costco'ya geldim arkadaşlar. Burada çok çekim yapmayacağım ama şunu size göstermek istedim. Kanada'daki en güzel reçeller bu Bon Mama'nın reçelleri. Bu mesela e, çilek reçeli. Kesinlikle mükemmel. Yani reçel yiyecekseniz bu marka yiyeceksiniz. Burada da çok uygun. sekiz doksan dokuz, yedi yüz elli mililitre.
Bir de şunu gördüm. Bunu yeni gördüm. Ben normalde badem ezmesi yiyorum. Bu da böyle karışık. Her şey var. Fındık, badem, kaju. Ee, bir de onun ismini unuttum. Bu da güzelmiş. Bu da on iki doksan dokuz. Şimdi hemen burada göstereceğim size. Ekmek aldım böyle bir poşet. İki tane, iki koli yumurta. <clears throat> Şöyle bir tane büyük bir cips aldım. Böyle salatalık turşulu. Biraz acı. Mantar aldım. Şöyle bir tane kağıt zımba aldım. Kendime bir tane parfüm aldım arkadaşlar. Bir sürü parfüm getirmişlerdi. Şu parfüm Chloe'nin e, Love Story altmış dokuz dolar. Bedava yani. Böyle biber aldım. Yumuşatıcı aldım. Şöyle bir tane buzluk aldım. Evde açarım gösteririm. Çok hoşuma gitti. Böyle pikniğe falan giderken koymak için. on dokuz dolardı. Şöyle evde hep beraber bakarız. Bir tane de böyle çok güzel bir yorgan seti aldım arkadaşlar. Yorganı içinde dahil. Böyle queen size. Rengi çok güzel. Aşağıdaki misafir odasına kullanacağım. yetmiş dört dolar. Bence fiyatı çok çok iyi. Şimdi de bizim evin oradaki sebzeciye geldim. Böyle bakın artık Halloween yaklaştığı için kabaklar çıktı. Burada da e, marul alacağım, domates falan alacağım. Ondan sonra inşallah bugün eve giderim yani. Şu mısırlar çok güzel oluyor bu arada. Taze. Arkadaşlar ben şu çantayı açtım. Size göstereceğim. İki tane çıktı. İnanır mısınız? Ben bir tane sanıyordum. İki tane. İki tanesi on dokuz dolar. Nasıl? Bir saniye. Bakın. Şöyle oldu. Çok tatlı değil mi? Aslında ben kapağı da vardır diye düşünüyordum. Buzluk tarzında gibi düşündüm ama değilmiş. Ama olsun, böyle bazen pikniğe giderken e, yumuşak poşetlere koyduğum zaman devriliyor falan şişeler. Bunun altı sert. E, bu şekilde koyduğumuzda şöyle bakın böyle kulpları var. Şu şekilde taşıyabiliyorsunuz.
Bence fiyatı da çok iyi iki tanesi için. Kullanışlı bir şey diye düşünüyorum. Şöyle örneğin işiniz bitti. Şurada bir şeyi var. Şurada bakın şöyle basıyorsunuz. Kapanıyor. Bu tarafı da kapatıyoruz. Şu şekilde kapanıyor ve kaldırıyorsunuz. Çok pratik. Yerde kaplamıyor yani.
Akşamı ettik bugün de arkadaşlar hep birlikte. Ben artık e, en sevdiğim dizilerden bir tanesi olan La Casa de Papel'in beşinci sezonunun ikinci episodunu izleyeceğim bu gece. Dün e, bir tane bölümünü izlemiştim. Bugün de devamını izleyeceğim. O yüzden artık e, videomu burada kapatmak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir videomu.
I still recall the first time I saw you.
Eğer beğendiyseniz lütfen yorumlara belirtirseniz, yazarsanız çok çok sevinirim.
I was so nervous to talk.
Bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz.
Happened so fast.
Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Went from so lonely to falling asleep in your arms.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.